Merhaba, ne mutlu sana. Farkında mısın? Allah'ın rızasını kazanmak çok kolay. Allah'ın rızasını kazandıracak işler gözümüzün önünde. Hatta iki adım ötede. Ama biz bazen göremiyoruz veya görmezden geliyoruz. Zamanım mı yok? İşim mi çok? Aslında o kadar yollar var ki sadece bizim bulmamız gerekiyor. Ve göreceksin ki cennet ne kadar da yakınmış. İşte şimdi okuyacağım hadis-i şerif bize cennetin yolunu aydınlatıyor. Zaten Müslüman sosyal bir bireydir. Müslüman başkasına faydası olmazsa iyi bir insan olamaz. Gelin sizinle konumuzla ilgili Efendimizin bu güzel hadisini okuyalım. Men asbaha minkumul yevme saimen gâle Ebu Bekir ene gâle femen tebi'a minkumul yevme cinazeten gâle Ebu Bekir ene gâle femen at'ame minkumul yevme miskinen gâle Ebu Bekir ene gâle femen âde minkumul yevme meridan gâle Ebu Bekir ene. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mectema'ne fimri'in illa dehalel cennete. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanındaki sahabilere içinizde bugün kim oruçludur? Bugün kim bir cenaze namazına katılmıştır? Bugün kim bir yoksulu doyurmuştur? Bugün kim bir hasta ziyaretinde bulunmuştur diye sorular sormuştu. Bunların hepsine de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşı, peygamberlerden sonra güneşin üzerine doğduğu en şerefli insan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh, ben ya Resulallah diye cevap verdi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdular. Kim bu güzel işleri yaparsa o mutlaka cennete girer.
Evet, cennet iyiliklerin arasına saklanmıştır. Senin cennetin nerede saklıdır? Senin cennetin belki oruçta saklıdır veya bir cenaze namazında saklıdır veya bir yoksula ettiğin yardımda saklıdır veya bir hasta ziyaretinde bulunmanda saklıdır. Belki de sıkıntılı birisine bir tebessüm etmende saklıdır. Ne biliyorsun? Belki de senin basit gördüğün bir kedinin, bir köpeğin karnını doyurmakta veya onun su ihtiyacını gidermende saklıdır. Hala oturuyor musun? Ayağa kalk. Cennetin nerede bul? Cennet kapılarını açmış seni bekliyor. Sen Allah'a bir adım yaklaş, o sana koşa koşa gelecektir. Rabbim sana cennete giden yolları göstersin. Allah'a emanet ol. Hayırlı günler.